Hangi Furkan bu? Bu Cengaver dizideki esmer çocuk mu?
Ha.
Kız var ya, haftada 3 bizim lokelde bu. Sen şunu bir arasana. Bu var ya nasıl bozuyor kendini geceler. Ne fotoğraflar var elimizde.
Furkan Bey merhaba, Deniz ben. Yalnız sesimizi yükseltmeden küfürsüz konuşursak. Pardon, ben size bir arkadaşı veriyorum.
Alo. Ha Furkan gülüm, Star Wars'tan Tülay ben. İyiyim, sağ ol ya. Sana bir fotoğraf albümü yaptım. Çok neşeli nü pozların var. He, şimdi sen ünlüsün, acık dikkat et. Herkes bizim gibi iyi niyetli olmaz. Hı. Furkan, ya bizim bir arkadaş var Bora. Senin arabana çarpmış, bir özür dileyi ver ya. Şu olayı bir tatlıya bağla. Oldu mu? Ha, iyi. Sağ olasın. Lokele de bekliyor. Titremen geçince gel. He. Gülüm, bana bir ara hatırlat. Ben setteki arkadaşla benim korsan CD'mi dağıtacağım, oldu.
Oldu.
Heh. Zorbey abi, şimdi bunlar benim hiç şarkım yakalarsam tık tıkın korsan CD'leri. Ben senden bir şey rica edeceğim.
Yo bak, korsancı dostlar candır. Ayrı bir hukukumuz var. Vallahi bir şey yapamam.
Yok abi, zaten ben bunları bizzat kendim bastırttım. Hani korsan single olaraktan. Şimdi sen bunları çevrene, eşine, dostuna ver ki tanıtım amaçlı, viral tanıtım, anlıyor musun?
Ne bu surat lan? Milleti sıra dayağı mı atacaksın, göbek mi atacaksın?
Konuşma benimle Zorbey abi. Pavyon afişini diziye koymak ne ya? 70 milyon göbeğimi kalçamı gördü.
Ya nereni görecekti? Elini çekip mi koyaydık afişe? El kremi mi satıyoruz lan burada? Kalça göbek satıyoruz. Sloganımız ne? Yuvarlak atlar bizim işimiz.
Kendi poponu çekip koyaydın.
Vallahi popoma kaş göz çizsem senden güzel olurdu zaten. Yürü git lan, programını yap, tepeme attırma benim.
Ya proveke yapmayın birbirinizi. Aa, sanat yapıyoruz, ekip işi. Enerjimizi düşürmeyelim. Birbirimizin gözünün içine bakarak oynayalım.
Sen burayı diziyle karıştırıyorsun Tülay. Ben oynarken bu büyükbaş hayvanın gözüne bakarsam dansı bırakıp süt sağasım gelir.
Lan senin dilin çok uzadı bu ara. Vallahi fazlasını keserim ha.
Konuşma artık Zorbey abi. Bak sahneye çıkacağım, kalçamı geride kıvıramayacağım.
Sen her tür kıvırırsın be. Senin ruhundan söz lan.
Yürü git be.
Yürü lan.
Ay konsantresini vermiyor. Ya böyle fazla mesaiye kalmış tabu memresi suratına olmaz ya. O ana ruhunu vereceksin.
Tülay, bak canımsın ama bu oyuncu geyiklerini burada bana satma, şişiyorum vallahi.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.